Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Maraş biber turşu tarifim var. Biber turşusu tarifimde iddialıyım. Tarifimi deneyin derim. Çünkü bu tarifi sizler de çok sevip her sene yapmak isteyeceksiniz ve bu tariften vazgeçemeyeceksiniz. Maraş biberi denince aklımıza ilk gelen şey acısıdır. Fakat turşuda acısı genzimize çok yakmayacak, güzel hafif bir acısı olacak. Maraş biber turşusu için ben iki kilo biber kullandım. Maraş biberlerimizin taze olmasına ve içlerinde çürük olmamasına dikkat edelim. Eğer ki içlerinde çürümüş, ezilmiş biberler varsa bu turşumuzu bozabilir. İlk olarak biberlerimizi yıkıyoruz. Yıkamış olduğum biberlerin sap kısımlarını kesiyorum. Çünkü kavanozda çok yer kaplamasını istemiyorum. Biberlerin sap kısımlarını kesmek zorunda değilsiniz. Lakin kavanozda fazla yer kaplamaması için kesmenizi tavsiye ederim. Fakat uç kısımlarında kesik atmak önemli. Hazırlamış olduğumuz sosun içine geçmesi için uç kısımlarına bu şekilde küçük kesikler atıyorum. Maraş biber turşusunun sosunu hazırlıyoruz. Tenceremizin içerisine iki su bardağı su, üç su bardağı sirke, ben üzüm sirkesi kullandım. Siz isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. bir su bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı olmasa da ayçiçek yağı da ekleyebilirsiniz. Tenceremize iki yemek kaşığı iri tuz ekliyoruz. iki yemek kaşığı şeker ekliyoruz. Kameram bu esnada donmuş arkadaşlar. bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Malzemelerin hepsini karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte kaynamasını bekliyorum. Sosumuz kaynayıp içindeki malzemeler eridiğinde Maraş biberlerin bir kısmını sosun içerisine atıyorum. Ben biberlerin bir kısmını sosun içerisine attım ki sosun biberlerin her yerine gelmesi için. Eğer ki sizin tencereniz daha büyük ve genişse hepsini de ekleyebilirsiniz. Fakat karıştırmak biraz daha zor olacağı için kısım kısım yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada ocağımız orta ateşte olmalı ki biberlerin ölmemesi ve daha diri kalması için. Ben bu şekilde biberlerimi yaklaşık beş dakika kaynattım.
Kaynama esnasında sosun her tarafa geçmesi için ara ara karıştıralım. beş dakika kaynayan biberlerimizi soğuması için bir tepsiye alıyorum. Aynı işlemi kalan diğer biberlerim için de uyguluyorum. Biberlerimi tencereme atıyorum. Karıştırarak orta ateşte beş dakika kaynatıyorum. Daha sonra soğuması için tepsinin üzerine alıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar belirtmek istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir Maraş biber turşusu. Sirkeli suda haşlandığı için acısı hafifliyor. En azından bir yarım kilo alıp deneyin ki ne kadar lezzetliymiş diyeceksiniz ve daha fazla daha fazla yapacaksınız. Maraş biber turşusu benim vazgeçilmez turşularımın arasındadır. Her sene bu şekilde yaparım ve severek tüketiriz. Sizlerin de bu turşu tarifini seveceğinizden eminim. O yüzden bir yarım kilo alıp mutlaka deneyin derim. Ve videomu izleyerek püf noktalarına, ayrıntılarına dikkat ederek yaparsanız aynı turşuyu elde etmiş olursunuz. Ve yine söylüyorum, eminim ki sizin de vazgeçilmez turşularınızın arasında olacaktır. Biber haşlama işlemlerimiz bittikten sonra tenceremizi bir kenara alıyorum. Soğumasını bekliyorum. Aynı şekilde haşlamış olduğumuz Maraş biberleri de tepsi içerisine alıp soğumasını bekliyorum. Tenceremizdeki sos ve haşlamış olduğumuz biberler soğudu. Biberlerimin hepsini bir tepsiye alıyorum. Bu esnada bir baş sarımsak soyuyorum ve küçük küçük doğruyorum. Sarımsağın miktarı tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bu miktarı azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Benim turşuma bir baş sarımsak yeterli geldi. Yarım demet maydanozu yıkıyorum, temizliyorum ve doğruyorum. Biberlerimizin üzerine ekliyorum. Malzemelerin hepsini bir güzel karıştıralım. Ve karıştırmış olduğumuz malzemeleri kavanozlara dolduralım. Tenceremizin içerisindeki sosun tadına mutlaka bakalım. Eğer ki sosun tuzu az ise biraz daha tuz ekleyebiliriz. Biliyorsunuz ki turşuların uzun süre dayanıklı olması için turşularımızın tuzu hafif dili vuran bir tuz oranı olması gerekir. O nedenle eğer ki sosumuzun tuzu az ise biraz daha tuz ekleyebiliriz. Ben sosun içerisine yarım yemek kaşığı tuz ekledim ve karıştırdım. Soğumuş olan sosu kavanozlara eşit şekilde dağıtıyorum.
Gördüğünüz gibi tenceremdeki sosun hepsini kavanozlara ekledim. Fakat kavanozlarım dolmadı. Biraz eksik kaldı ve ben bu eksikliği üzüm sirkesi ekleyerek tamamlıyorum. Kavanozların boğaz kısmına gelesiye kadar üzüm sirkesi dolduruyorum. Üzüm sirkesi yerine elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Evet, burada bir dipnot geçmek istiyorum. Kesinlikle arkadaşlar sirke doldururken kavanozların boğaz kısmına gelesiye kadar sirke dolduruyoruz. Çünkü biberlerimizin erimemesi için buna dikkat edelim lütfen. Benim de kavanozun bir tanesi tam dolmadı. Sirkem bitti. Sirke alıp o kavanozumu da doldurup kapağını kapatacağım. Biberlerimin üzerine ben maydanoz sapı koyup kavanozların ağzını silip sıkıca kapaklarını kapatıyorum. Evet, Maraş biber turşumuz hazır. Maraş biber turşusu bu şekilde yaklaşık altı yedi ay bozulmadan tüketilebilir. Normal turşular nasıl kavanozların kapağı açılıp tüketiliyorsa o şekilde Maraş biber turşumuzun da kapağını açıp tüketebiliriz. Sadece kavanozu açtıktan sonra on beş gün içerisinde tüketmeliyiz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlar verdiğim ölçülerle ayrıntılara dikkat ederek hazırlarlarsa aynı turşuyu elde etmiş olurlar. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bir tarifimin daha sonuna geldik. Bu videomda Maraş biber turşu tarifim vardı. Eğer ki videomu izleyip beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.